Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz.
30 dakika.
A- Murat arkaya bak. Kuş aldık. Kuşumuz maviş.
Ya da Şakir.
Efendim.
PlayStation kapalıyken bile
Tamam.
o, o mesaj atabiliyorum. Demirkan'ı trolledim hatta.
Sen onu oraya tut. Sen o kul- kulaklığı oraya tut.
Kanka bu arada ben şey babamdan hiç yardım almadım. Tek yaptım. Babam evde yok.
Hmm. Kan.
Şey yaptım kanka.
Tamam kanka.
Tamam.
Direkt e, şifreye girdim açıldı.
Kaan biz ben bir şey yaptım kreatife kendi adam bak görürsün Demirkan biliyor. Ama Demirkan maalesef D'yi kolam, koyamadım tamam mı?
Kanka sende bu mor varmış varmış.
Tamam sıkıntı olmaz kanka.
Ne D'si?
Ya boş ver sürpriz olsun.
Sen küçüğünü yapsana.
Ben ne D'si? Küsürüm.
Oğlum sürpriz. Ama kreatifte bu maç bitsin gösteririm.
He he he.
Kanka ben Tony Stark'ım ben oraya.
Anladım. Demirkan'a ad buldu. Demirkan yazdınız ama D yapmadı. Ben yapayım mı Demirkan'ın D'sini?
Ya gerek yok ama çünkü yapılmıyor. Değil mi? Çünkü for, for vallahi mi yap o zaman.
Ben yaparım. Bak çok güzel bir şey yaparım bak.
Kanka Tony Kanka Wolverine'i ben direkt bırak bulabilirim. Bana bırakın yani.
Buldum bile galiba. Az önce
Vovi.
Buldum da.
yok. Volvi değilmiş.
Vovi.
Ölüyorum lan.
Wolverine benim ya.
46 can.
Neden?
Alın size içecek gönderiyorum.
Şuradaki sen düştüm.
Bak
Alın. İçecek.
o içecek mi ya?
Oğlum çocuk biz böyle konuşuyoruz. Bana lazım lan canım yok.
Al kanka sana attım.
Bir, bir tane.
Bir de pompiş buldum ben. Yine geri geldim.
Tontiş ne ya?
Pompiş pompiş.
Ya oğlum bu
Tontiş ne?
Pompa. Pompalı.
Murat şunu
He bana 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 bana.
Bana ne? Oğlum bir seri telaffuzum var.
Ama geri
Mermi de vermedi gitti ya.
Abi şey gel vereyim. Ee, kanka şey e, Wolverine'i bulduğunuzda bırakın. Ee, benim bir taktiğim var.
Yukarı çıkacaksın.
Biliyorum e, çalıların içinden abur sıkarsınız.
Yani
Ya Kaan.
Sizi göremiyor.
Aa mavi tabancaymış.
Ben de çok hızlı tarıyorum onunla.
Bana da bok gibi şeyler çıkıyor.
Onunla ben çok hızlı tarıyorum.
adam ya herkes.
Bir kalkanı var.
Bana bir şey çıkmıyor.
Dur adam var.
Adam öldü.
Öldür onu ya.
Öldü. Bayıldım.
Oyun böyle bir şey.
Pompalıları varsa bana söyleyin.
Arkadaşım. Bir gittim.
Ben ben de götürdüm birine.
Wolverine.
Hani?
Ayak.
O Wolverine ayağı mı? Wolverine!
Geliyorum. Ama kalkanı içmeliyim.
Tık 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 tık.
Bu arada keşke Wolverine'i atlamasaymış.
Oha!
Yok.
Aa,
Ya. Hep bu aldım.
Bu arada ben dün de Musti seni neden engelledim biliyor musun?
Ha. Bari lan gruba neden davet etmedin?
Şeyden Kla- destansı destansı klasik tartışması oldu ya ondan.
Aldım.
Ne?
Hayır destansı klasik şeyi vardı ya ondan. Yanlışlıkla aldım.
Efso desek?
Destansıydı o.
Efso.
E, e destansıydı ya.
Efsanevi de on burada da kavga çıkaracağız.
Kanka ben yargı dağıtıyorum.
Destansıydı Musti.
Birisi bana pompalı verebilir mi? Bir seri teyaffuz bir tabanca var onun. Gel lan ben alacağım onu.
Dur veririm bir şey.
Ya oğlum süpürdün her şeyi.
Oğlum süpürdün.
Süpürmedim.
Ya şunu alayım bari şu sandığı.
Aa,
Bak buna da geliyor.
Hey gelirim.
Adam.
İstersen alayım her şeyi. Allah Allah. Her suçu bende. Bu oyun kill oyunu değil.
Hadi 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 hadi. İçsene oğlum. Ha işte. Birazdan basacağım sargı
Ekibi de alıyor bana.
O adam oyunu sildi. Arkadaşını da götürdüm ben onun. Bak ikisi de gitti.
Oğlum pompalısı var mı?
Bunlar mutsuz adamlar ya. Var var git gel al.
Oh be Allah'ım Allah'ıma şükür ya.
Aa, Musti'nin mermi o.
Ben bir canım.
Bana pompalı mermisi.
Taarruz mermisi var mı birinde?
Ben, bana da birisi pompalı mermisi verirse taarruz mermisi alır.
Demir sen şuradan bir ilk yardımı bas.
Adam var. Ben şu adamı bir alayım kanka. Çalının içinde.
Nerede? Ben alırım.
Son deniz anası. Gelin basacağız. Bir de kalkan balığı var.
Tamam dur hemen. Bekle.
Adam.
Adam.
Demirkan bir ilk Yardım bastım.
Oha eğimsiz Musti.
Kanka beş birim var.
Bu arada kalkan balını içmeseniz.
Durun kanka onu birlikte basalım.
Tamam içmem.
Birlikte basalım.
Yemeyin yani.
Aynen. Yedi ya. Sen zaten canı çok.
Alın.
Dur Demirkan.
Bastım.
Ya. Kan.
Biri bana şey verebilir mi?
Olsun fark etmedim olsun bir şey olmaz.
E, taarruz mermisi.
Niye sargı bezi basmıyor?
Beş can için basılır mı Murat? Şurada toplayayım ben sargılarını. Abi güzeliz ama bu sefer biraz lussuz yaptık.
Alikan bana taarruz mermisi verir misin?
9 kill.
Tamam gel.
Oha profesyonel.
Beş kill. Beş kill.
Profesyonel aldım.
Gel.
Birisi bunu alabilir.
Gel. Demir gel. Al.
Teşekkürler.
Ben şu sniper alayım da.
Kanka.
Al.
Adam. Durun ben onu aldım ki hemen geliyorum.
Nerede?
Bana biri sniper mermisi versin.
Burası çıktı lan.
Ama Demirkan'da nişanı olmadığı için adamı alamıyor.
Pompalı mermisi diyorum ya. Sniper mermisi var mı birisinde?
Ben niye hiçbir şey içemiyorum?
Adı. <laughs> Senin bu.
Sniper mermisi verecek var mı?
Şimdi fark ettim. Sniper gel.
Ee, dur bir, bende de var altın.
Ver lan. Aa, adamı.
Kanka ben etrafta çok fazla mı yürüyor?
Kır şunları.
Kanka durun şuradan balık
Kanka ben çatışmada çok kötüyüm.
Ya gereksiz ben sevmiyorum çatışmayı.
Ben seviyorum.
Eskiden kafadan yüz vuruyordu.
Aldım. Bazı Aynen ya. Şimdi norm önceden bir de normalden 80 vuruyordu.
görevimi tamamladım.
Şimdi 57 vuruyor. Gücü arttırıldı diyor bir de ya. Yalancılara bak. Youtuberlar yalancı. Ben yalan değil mi?
Oğlum tabi lan. Lan 10. sezonda bile çatışma vardı lan. Biz çatışmayla oynuyorduk. O sezon.
Kanka neden yeşil çatışmalar yok?
Ya çünkü saçma olurdu bence de. Mavi çatışmada ne olduğu da iyi oldu.
Bu kırılmıyor.
Ya kırılmıyor artık.
Aynen önceden kırılıyordu. Çok güzel.
Gelin dur.
Demirkan.
Geliyorum.
Geri verme şartıyla sana Wolverine'i veriyor.
Ne?
Geri vereceksin. Canın fullendiğinde geri vereceksin.
Tamam.
Söz mü?
Evet.
Bana da verir misin Volvi'yi? Birazcık.
Dur canım dolu.
Ta- canını fullen... C-
Oğlum Kaçın. Alanlar kaçın. Bay bay.
Ben sa De- Demir canı fullendi.
Bana lan 15 bana lazım.
Ver. Dur. Aynen şimdi Musti baksın. Dur Demir al sen silahını.
Oley.
Kaan benim sargı bezim var burada 15 tane al.
Kanka alamadık ya. Alan şurada tam.
Arabayla gelsen.
Yok gideriz.
Hadi fullensin ya.
Fulle, fullenince alanda verirsin olur mu alanda?
Kanka şurada şey var.
Tamam. Ben o zaman
Bin arabaya alanda ver.
biraz odun toplayayım dur.
Kanka kazma daha az onu söyleyeyim kazmayla kırmak daha mantıklı.
Kanka bence o
Kaan sargı bezi bu arada taşıyor musun benimkilerini?
Ben taşıyorum bir tane.
Aynen aldım.
Hı, 15 mi?
Bir bin.
Adam
Adam çok uzaklar boş ver be binin binin.
105 vuramadım. Bende sniper varken bir şey hayır demem.
Kanka hadi bin ya.
Ya Musti hadi bin ya
Uğraşma bin.
Oha.
gidiyoruz hiç uğraşma şunlarla.
Gidin hadi siz de. Kanka win alabiliriz ama.
Kutu burada.
Alırız.
On Wolverine'im var bari ver lan. Yuh.
Zaten diğer adamlarda şey çok.
Musti ve al zaten ben almam.
Ee,
Alana gelmedik.
Verir misin? Volvi'me.
kanka zaten diğer adamlar da efsanevi alacak alacakları için onları öldürdüğümüzde efsane çıkar ilk üçümüzde de.
Oha.
Ha, Musti Wolverine'i alabilir miyim?
Adam. Dur.
Ha, tamam boş ver sen onu öldür öyle al vereyim.
Drop benim, drop benim. Ama adamı
Ya oğlum.
Geldim. Ya bana vuruyor bu, bu tek.
Ya taktiksel av makineli çıktı alın ya. Geliyorum.
Bana vurdu saymadı.
aldım.
Demirkan a- alır herkes.
Oha.
Ya nasıl ölüyorsunuz?
Al. Alamadım.
Hadi be gittik.
Kanka çok şomazlıyım evet. Biraz.
Ya bitmedi ama hiç güzel oynayamıyor.
Dağlı dağlı.
Kreatif.
Dağlı dağlı.
Demirkan'ın D'si vardı. Demirkan'ın D'si.
AKM AKM AKM'de AKM'de AKM'de. Herkes yorumlara AKM'de çöksün.
Hazır verecek misiniz?
Hatta AKM de olur, AKM'de olur.
Kreatif oluştur.
Hayır.
Gel. Mus neden ya?
Sokmayalım mı? Tamam sokmayalım o zaman.
Tamam gidelim.
Kreatif oluştur.
Baştan bir çıkayım.
Beş seviye sonra altın Tony Stark gelecek.
Bana da bir seviye sonra holografi Tony Stark.
Yemek yiyeceğim ben.
Dur arkadaşlar.
Ee, gümüş kaplama gurultu al.
Tamam.
He. Tamam hadi kreatif demir.
Oluştu.
İyi yemek yiyeceğim ben. Ben yemek yiyeceğim.
Hazır. Tamam. Sonra yersin dur bekle.
Ya şimdi.
Dur dur dur.
Durdurayım.
A- arkadaşlar yanlışlıkla oldu.
Ulan yemek yiyeceğim.
Şey yapıyorum dur.
Gerizekalı.
Musti bugün maske satacaktı.
Yer şey satarız.
Satamayız Sağlık Bakanı.
Yarın.
Sağlık Bakanı şey demiş. Dışarıda bir şey satılmayacakmış. Ulen sen Kıvanç satıyor da biz nasıl satamayız lan? Değil mi?
Abi ben yemek yiyeceğim. Yemek yiyeceğim.
Kanka böyle beşli beş
Bunu anla artık ben durduruyorum.
şeyleri sarıştı. Beş liraya. Bu mu?
Hadi girin. Bu bu he değil ama.
Bu he ama bu.
Ya
Gel parkura gel oyun başlatıyorum.
abim getirtmiyor.
Bu ne ya? M ya yazı.
Tamam. Bu arada o ne demek biliyor musun?
Kanka ben gelemedim.
AKM
Ben sonra geldim.
Kan Sağdan sola okuyacaksın.
Ne?
AKM demek. Hadi ben parkura başlıyorum abi. Ama onlarla yapmak yok.
Ne yapar?
Onları ben bildim. Onları ben
Evet beni izleyin. Şimdi o tahta şeyi izleyin.
Dur. Geldim.
Gittim.
Hani?
İzleyin. Dur.
He bir
Bu da iki.
TikTok kanka TikTok.
TikTok'a çektim.
Biz yapmıştık bir kere Musti'yle.
Bu arada sağdan sola doğru okuyacağım. Sağdan sola doğru.
He.
A K M.
Kanka bu neden böyle sağ?
Yanlış yaptık ama olsun.
Bir bak kanka. E, b- e,
Bana öldür.
şey oyunu bitirsene.
Ya bir kere alacak senden.
Ben gelemedim.
Arkadaş durun şöyle şurayı koyalım da kan.
E, adaya döndü. Üçgen üçgen.
Şöyle.
Abi ben yemek yiyeceğim yemek.
Tamam bitiriyorum videoyu dur. Kaan bir şey ekliyor.
Ye Şimdi video çekiyorum.
Arkadaşlar.
Dur.
Durun. Yemek yiyecek Murat birazdan ama.
Dur prolar yazalım.
Yetiştirme mi yazıyor? P R I L R. O zaman arkadaşlar
Hangi galeri? Şu galeriyi aldım ben.
görüşmek üzere.
Oğlum bu uçakta bug var.
Arkadaşlar gözü- görüşmek üzere.
Lan nereye gidiyor?
Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Oğlum bu.